Merhaba arkadaşlar. Daha önce size rokoko tekniği ile goncaların, çiçeklerin ve güllerin yapılışını göstermiştim. Bugün yine rokoko tekniğiyle farklı bir çiçek göstermek istiyorum. Ben bunun için kumaşıma dallar çizdim. Önce dalları işleyeceğim. Daha sonra uygun gördüğüm yerlerde rokoko tekniğiyle çiçeğin nasıl yapıldığını size anlatmak istiyorum. Bazı dalların ucunda da yine gonca çalışarak goncanın yapılışını da tekrarlamış olalım istiyorum. Önce dallarla başlayalım. İpimi dalımın bir ucundan çıkartıyorum. Kısa bir mesafe ileri gidip tekrar ipin olduğu noktaya dönüyorum. Her zamanki gibi ipimizi yukarıda tutuyoruz. Tekrar kısa bir mesafe ileri gidip ilkinin bittiği noktadan ipimi çıkartıyorum. Bu şekilde hareketlerle bütün dallarımızı çalışacağız. Dallarımızı tamamladık, çiçeklerimize geçebiliriz. İlk çiçeğimi şu noktada yapmayı düşünüyorum. Bunun için bir çember çizeceğim. Yine D M C Mooney ipimi üç kat olarak aldım. Ben burada üç bin üç yüz yirmi sekiz numarayı tercih ettim. Brezilya nakışı için uzun iğneme geçirdim ipimi. Şimdi çizdiğim çemberin bir kenarından ipimi çıkartıyorum. Şöyle bir mesafe ileriye gidip tekrar ipin olduğu noktadan iğnemi çıkartıyorum. Ama iğnemi kumaştan çıkartmıyorum. Bu ipi tutup iğnemin etrafında saat yönünde saracağım. otuz defa sardım. Sardığım ipleri tutarken iğnemi dikkatlice çekiyorum. Bu ipi tutarken iğnemle sardığım ipleri düzeltiyorum.
Yine sardığım ipleri tutarken bu ipi çekiyorum. Parmağımla bastırırken bu ipi çekiyorum ve böylece iyice sıkılaştırıp şeklini almasını sağlıyorum. Yine bu şekilde baş parmağınızla bastırıp bu ipi çekerek daha da düzgün bir hal almasını sağlayabilirsiniz. İpin olduğu noktadan iğnemi batıyorum. Böylece çiçeğimin ilk yaprağını tamamlamış oluyorum. İkinci yaprak için ilk yaprağımızın şu orta noktasından iğnemi çıkartacağım. Bundaki kadar bir mesafe ileriye gidip tekrar ipin olduğu noktadan iğnemi çıkartacağım. Yine iplerimi tutarken iğnemi çekiyorum. Yine ipin olduğu noktadan batıyorum. Üçüncü yaprak için yine son yaptığım yaprağın orta noktasından iğnemi çıkartıyorum. Yine aynı mesafe, çemberim üzerinde aynı mesafe ileri gidip ipin olduğu noktadan iğnemi çıkartarak aynı işlemi tekrarlayacağım. Bu çemberi tamamlayana kadar bu işlemi yapacağız.
İlk yaprağa başladığımız noktayla son yaprağı bitirdiğimiz nokta birleşmiş oldu. Ama burada bir tane daha yaprak yapmamız gerekiyor. Daha önce birit iğnesi tekniğiyle de göstermiştim. Aynı mantıkla hareket edeceğiz. Yine son yaptığımız yaprağın orta noktasından çıkıyorum. Daha öncekilerde olduğu gibi. Son yaptığım yaprağın orta noktasından ipimi çıkarttım. Bu ilk yaptığım yaprağın arkasından batıyorum. Bu ilk yaptığımız yaprak bunun arkasından orta noktasından batıp yine ipin olduğu noktadan iğnemi çıkartıyorum. Bu şekilde hareketi tamamlamış olacağız. Yine otuz defa sarıp aynı işlemi tekrarlayacağım. Yaprağımın şeklini verirken ipimi bu yaprağın arkasından çıkardığım için bakın oraya doğru yöneliyor. İpimi çekiyorum. Bakın burada başladığım bu yaprağın arkasında tamamlamış oluyorum. Ve yine ipimin olduğu noktadan iğnemi batarak çiçeğimi tamamlamış oluyorum. Çiçeklerimizin ortası için en çok kullandığımız teknik biliyorsunuz düğüm tekniğiyle tohum yapmak. Çiçeğimin ortasından ipimi çıkartıyorum. İğnemin etrafında iki defa sarıp aynı noktadan batarak iğnemi arkadan çekiyorum. Bu ipi şu şekilde sıkıştırırsanız düğümleriniz daha düzgün olur. Bu şekilde yeterli sayıda tohumla çiçeğimizin ortasını doldurabiliriz. Ben bu çiçekte D M C Muline ipi üç kat olarak kullandım ve her bir yaprakta otuz defa sardım. Siz deneyip yaptıkça bu sayıya kendiniz karar vereceksiniz. Belki sizin için yirmi sekiz daha uygun olur, belki otuz iki daha uygun olur. Çiçeği kullandığınız yere göre, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bu sayıyı arttırıp azaltabilirsiniz. Ben altı yapraklı oluşturdum ama daha küçük bir çiçek yapıp beş yapraklı da oluşturabilirsiniz. Deneyip yaptıkça en uygununa kendiniz karar vermiş olacaksınız. Ben birkaç noktada daha bu çiçekten yapmak istiyorum. Daha sonra bazı dalların ucuna da yine rokoko tekniğiyle goncaların yapılışını size tekrar göstermek istiyorum. Ve bazı noktalarda da yapraklar yerleştirerek küçük bir desen oluşturup nakışımızı tamamlayacağız.
Sıra geldi goncalarımızı çalışmaya. Örneğin şuradaki dalın ucunda gonca yapabiliriz. Şöyle bir noktadan ipimi çıkarttım. Burası goncamızın üst noktası olacak. O yüzden dalın biraz ilerisinden ipimi çıkarttım. Goncamızın alt noktası olacak yerden, yani dalın ucundan iğnemi batıyorum. İpin olduğu yerden çıkartıyorum. Yine iğnemi kumaştan çıkartmıyorum. Yine rokoko saracağız. Burada saracağımız rokoko şuraya yerleştireceğiz. Buradaki uzunluk kadar iğnede yer tutacak. Şöyle baktığımda yedi tanenin yeterli olacağını düşünüyorum ben. İpimi çekiyorum. Her zamanki gibi ipimi tutup iğnemle sardığım ipleri düzeltiyorum. Çekerek sıkıştırıyorum. Ve ipin olduğu noktadan batarak ilk rokokomu tamamlamış oluyorum. Şimdi bunun birkaç tel üstünden iğnemi çıkartacağım. Bu yaptığımız rokokonun bir tane sağında bir tane solunda yapacağız. Bunda yedi yapmıştık. Bunlar da iki üç tane fazla sayı sarmamız gerekiyor. Yine rokokonun alt noktasından batıyorum. İpin olduğu yerden çıkıyorum. Burada yedi yapmıştım. Şimdi on tane sardım.
İpin olduğu noktadan batarak ikinci rokokomu da tamamlamış oluyorum. Üçüncüsü için yine bunun bir iki tel üstünden iğnemi çıkartıyorum. Yine alttan iğnemi batıp ipin olduğu noktadan tekrar çıkartıyorum. Bu sefer on bir defa sardım. Yine sardığım ipleri düzeltip yerleştireceğim. Daha önceki videolarımızda izleyenler hatırlayacaklardır. Yaptığımız her goncaya bir de çanak yaprak çalışmıştık. Bunlarda da aynı şeyi yapacağız. Yaptığım goncanın yarısı veya yarısından daha aşağı bir mesafeden sağ yanından ipimi çıkarttım. Sol yanından aynı mesafeden sol yanından iğnemi batıp ipin olduğu noktadan çıkartıyorum. Ve yine sarıyorum. on dört defa sardım. Ve yine ipi, iğnemi çektim. Sardığım ipleri iğnemle düzeltip sıkıştırarak şeklini veriyorum.
İpin olduğu noktadan batarak çanak yaprağımı da tamamlamış oluyorum. Bu şekilde diğer dalların ucunda da goncalar yerleştirip çanak yapraklarını yapalım. Daha sonra da biraz yaprak çalışalım. Dalların ucunda goncalarımızı çalıştık. İlk yaptığımız goncalarda olduğu gibi diğer goncalarda da çanak yaprak çalışacağız. Ve bazı noktalara yaprak yerleştireceğim. Ama yaprak için benim bir çizimim yok. Çizim olmadan da yaprakları yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Örneğin bu noktada bir yaprağımız olmasını istiyoruz. Yaprağın uç noktasının şurada olmasını düşünüyorum. Buradan ipimi çıkartıyorum. İpimi çıkarttım. Yaprağımı şurada yerleştireceğim. Dala doğru, dala kadar değil, daldan biraz yukarı bir noktadan battım. İlk bat, ilk çıktığım noktanın sağ yanından birkaç tel aşağısından iğnemi çıkartıyorum. İlk yaptığım hareketin hemen altından batıyorum. Daha sonra ilk yaptığımın sol yanından birkaç tel altından iğnemi çıkartıp yine aşağıdan iğnemi batıyorum. Bu şekilde bir sağından bir solundan yavaş yavaş aşağıya doğru gideceğim. Şimdi sağ yanından yaptım. Sol yanından birkaç tel aşağısından iğnemi çıkartıp yine aşağıdan battım. Tekrar sağından ve tekrar solundan bu şekilde aşağıya doğru iniyorum. Böylece küçük bir yaprak yapmış olduk. Bir tane de şurada bir yaprak yerleştirebiliriz. Bunu daha büyük yapalım. Yine bu dala doğru getireceğim yaprağı. Daha büyük bir yaprak olması için daha yukarıdaki bir noktadan başlayacağım. Örneğin şu, şöyle bir noktadan başladım. Önce bir çubuk oluşturmuş oldum. İlk ben, ipimi ilk çıkarttığım noktanın sağ yanından birkaç tel aşağısından çıkartıp ilk yaptığım çubuğun hemen altından battım. Daha sonra sol yanından aynı işlemi yaptım. Yine aşağıdan batıyorum. Bu şekilde bir sağından bir solundan yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz.
Her seferinde bir öncekinden birkaç tel aşağıdan çıkarıyorum ipimi. Benim bu videoda amacım sizlere rokoko tekniğiyle yeni bir çiçek göstermekti. Bunu yaparken bir dal üzerinde çalıştım. Aralarda goncalar ve yapraklar da yerleştirerek bir desen ortaya çıkartmış oldum. Çiçeklerde D M C Munne üç bin üç yüz yirmi sekizi üç kat olarak kullandım. Yaprak ve dallarda yine D M C Munne üç bin üç yüz altmış dördü üç kat olarak kullandım. Tohumlar ve goncalarda ise Çapa'nın bin yirmi bir numarasını yine üç kat olarak kullanmış oldum. Dediğim gibi asıl amaç bu çiçeğin tekniğini sizlere anlatmaktı. Ama ben bunu boş bir kumaş üzerinde tek bir çiçek olarak işleyip geçmek istemiyorum. Bir desen üzerinde goncalarla, yapraklarla zenginleştirildiğinde ortaya neyin çıktığını sizlerin de görmenizi istedim. O yüzden neredeyse bir kasnak pano olarak duvara asılabilecek tatlılıkta küçük bir desen ortaya çıkarmış olduk. Sizin de nakışlarınızda rokokodan hem çiçekleri hem goncaları keyifle kullanacağınızı umuyorum. Sormak istediklerinizi, eleştirilerinizi, tavsiyelerinizi yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.